Arkadaşlar, bugün Brookhaven oynuyoruz. Ve Brookhaven'a yepyeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. İlk defa göreceğim ben de. Hemen bakalım. Hemen şöyle motorumuzu alalım. Ve bakalım arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Acaba güncellemede ne geldi arkadaşlar? Hemen şöyle etrafı dolaşalım. Hızımızı da 100 yapalım. 200 de çok kayıyor arkadaşlar. Ve çok heyecanlıyım ben de çünkü yeni bir güncelleme. Arkadaşlar, bakalım ne var güncellemede. İlk bir evlere bakalım şöyle. Hemen bir evlere bakalım. Ev gelmiş mi? Şimdi arkadaşlar evlere bakıyoruz. Evlerden bir şey var mı? Hemen bakalım. Evlerde bir şey yok arkadaşlar. Silelim evimizi hemen. Hemen silelim arkadaşlar. Şimdi başka yerlere de bakacağız tabii ki. Hemen şöyle gidelim. Hemen gidelim de bu motor 100 basıyor. Neden hızlı gitmiyorsa. Neyse gidiyoruz dümdüz şöyle. Bakalım nereye kurulmuş bu yeni yer. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Çok merak ediyorum. Umarım ama kötü değildir yeni yer. Denize de bakacağım. Çünkü deniz vardı resimde. Hemen bakalım şöyle. Denizde bir şey yok arkadaşlar. Ama acaba nerede de yapılmış arkadaşlar bu? Aa, arkadaşlar metro varmış. Arkadaşlar bir dakika, metro varmış. Metro gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Ve metro çalışıyor mu? Çalışıyor. Arkadaşlar çok güzel. Metro yapmış ve çalışıyor metro. Çok güzel bir güncelleme yapmış. Bakın arkadaşlar. Şehre gideyim diyor. Bakalım neredeyim? Ormana bir yere dedim arkadaşlar.
Bakalım gelmiş miyiz? Geldik arkadaşlar. Çok güzel metro yapılmış. Ve burada. Bu durak burası arkadaşlar. Şimdi de ikinci şehre bakacağım arkadaşlar. Çıkıyoruz. Bakalım neresi çıkacak bu sefer arkadaşlar. Aa arkadaşlar bu sefer de başlangıç yeri çıktı. Çok güzel olmuş. Şimdi tekrar bakıyorum. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar. Tamam geldik. Bakalım şimdi neresi? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Aa bir sefer de buraya geldik arkadaşlar. Çok güzelmiş. Bakalım şimdi de en sona bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne çıkacak? Hemen bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar. Ne çıkmış? Aa burası çıktı. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler. Bay bay.